Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle skor maçın en iyi sandığını açacağız. En iyi elmas sandığını açacağız. Bakalım neler çıkacak. Bu sandığı açmanın süresi 24 saat ama ben dayanamayacağım. 2 saat 18 dakikamız daha var ama ben açıyorum. Hadi bakalım, inşallah güzel şeyler çıkar. Bismillah. 6251 TL verdi. 6211 taş. Çok güzel. Bu elmaslarla size bir sandık daha açarız. Oyun düzeni. Gereksiz. Forma. Bu nasıl forma lan? 51 sinsi. Muhafız. 82 tane. İşimi görür. 105 tane işgalci. İşgalcim var 7. seviye. Ya çok salakça şeyler ya. Abi bu ne? Siyah oyuncu çıkmadı, şaka gibi ya. Ananı satayım ya. Gayet boktan. Allah kahretsin. Şöyle sandığımızı açalım. Sizlerle bir sandık daha açıyoruz. Taşlara kıyıyoruz. Bir sandık daha. Hadi lütfen siyah oyuncu gelsin. Siyah oyuncu lütfen. Evet. 102 taş daha. 29 kaşif. 30 çekiç. 35 casus. Ve 98 tane koruyucu. Kendi oyuncumdan verdi. Gene siyah oyuncu çıkmadı. Allah belanı versin. Amin. Allah kahretsin ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.